Peki nasıl bir mağazaya sahip olacağız? Nasıl bir mağaza alacağız? Teslim edilecek bize ve nasıl bir yönetim paneline sahip olacağız? Gelin şimdi bir ona bakalım arkadaşlar. Bakın fırsatbendegelalsende.com Murat Ünlü özel sorunlara doğal çareler. Bu benim mağazam arkadaşlar. Birinci pazar yeri temasında bütün işte kategoriler buraya yerleşmiş pozisyonda. Alt kategorilerin hepsini görebilirsiniz. Yüz binlerce ürünle birlikte mağazanız bu şekilde açılıyor. Şöyle bir aşağı doğru gidelim arkadaşlar. İşte giyim şıklığı, saç bakım ürünleri, hobi kitap, haftanın kampanyaları. Şöyle aşağı gidelim, teknoloji ve aksesuar ürünleri, anne bebek ürünleri. Yani yüz binlerce ürün mağazanızda satışa hazır şekilde teslim alıyorsunuz bir iş günü içerisinde. Peki sadece ürün mü satıyoruz? Arkadaşlar aynı zamanda biz fırsat da satıyoruz. Yani bir tur şirketinin tur hizmetini ya da bir otel odasını ya da ne bileyim bir kebap menüsünü, bir lokantanın kebap menüsünü, kahvaltı fırsatını burada ne yapabiliyorsunuz? Satabiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında bir e-ticaret mağazasından ziyade bir pazar yeriyle bir şehir fırsatının birleşmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Evet, aşağıya doğru geldiğinizde yine tüm güvenlik şeyleri, logoları, ödeme sistemlerini aşağıda ne yapıyorsunuz? Mağazanızın altında görebiliyorsunuz. Facebook, Instagram, YouTube linklerinizi de ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Yerleştirebiliyorsunuz. Evet, bu birinci pazar yerinde bir tema arkadaşlar. Peki başka pazar yeri temaları var mı arkadaşlar? Mesela bu küçük oğlum mağazası sepettekazanç.com. Bu da ikinci pazar yeri temasında. Biraz sonra temalar kısmında bunu göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda bu da modern bir tasarıma sahip. İstediğiniz anda saniyeler içerisinde temanızı değiştirebilirsiniz. Yani benim mağazanın temasından ikinci pazar yeri temasına ya da kategori temalarına ne yapabilirsiniz? Anlık olarak geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bir göstereyim, şöyle bir bakalım. Burada da dediğim gibi modern bir tasarım var. Evet, bir başka mağaza daha göstereyim hemen, sonra yönetim paneline geçelim. Mesela naturalpazar.com. Bu da büyük oğlum mağazası. Bu da doğal ürünler üzerine bir tema seçmiş pozisyonda hazır temalardan. Bakın burada da ne yapıyor? Sadece organik ürünler ve doğal ürünler mevcut. Mağazanızı böyle bir mağazaya da saniyeler içerisinde ne yapabilirsiniz? Geçirebilirsiniz arkadaşlar ya da geri dönüş yapabilirsiniz. Hemen yönetim paneline bir gidelim. Yönetim panelinde neyi nerede görüyoruz arkadaşlar? Bir bakalım. Burası benim yönetim panelim. Önce ana sayfaya baktığımızda burada toplam satış cironuzu, kazancınızı, kaç adet müşteriniz olduğunu vesaire görürsünüz. Sol tarafta ilk 5 ciroyu, toplamdaki ilk 5 ciroyu görürsünüz arkadaşlar. İlk sıradaki arkadaşlar 7 milyon 600 bin ciroya ulaşmış ürün satışında.
Sol tarafta ise bugün arkadaşlar, bu arada onu da söyleyeyim. 2 Temmuz gecesi, yani 2 Temmuz'u 3 Temmuz'a bağlayan gecede ben bunu çekiyorum şu an sizlere. Yani 2 günlük bir süre içerisinde birinci sıradaki mağaza arkadaşlar 30 bin liralık, 30.500 liralık bir ciro yapmış. Günlüğe baktığınızda 15 bin liralık bir satışı var. İşte ikinci sıradaki yine 29.500 lira, günlük 15 bine yakın. 23 bin, 23 bin, 20 bin. Yani 5. sıradaki arkadaşımız günlük 10 bin liralık ürün satışı yapmış arkadaşlar. Ve gayet de güzel gidiyorlar hepsi. Şöyle benimkine bakalım arkadaşlar. Ben de fena değil. 2 gün içerisinde 11.240 liralık bir ürün satışı gerçekleştirmişim ki ben ürün satışına çok ağırlık veren bir mağaza sahibi değilim aslında. Daha çok ağırlığım yazılımın bayiliğinde olmasına rağmen 2 gün içerisinde ben de 11.240 liralık bir satış gerçekleştirmişim. %25, %35 kar marjı aralığındaki ürünlere odaklandığımız için genelde arkadaşlar bu satış rakamı ve gelir de oldukça önemli bir gelir. Burada bütün konulara, akademi, duyurular, mağaza şeyine ulaşabilirsiniz ama ben sol taraftaki panelden size bazı şeyler göstermek istiyorum. Belgelerin bölümü var arkadaşlar. Belgelerin bölümünde ne yapıyorsunuz? Vergi levhamız ve ürünümüz olmadığı için arkadaşlar devletin çıkarmış olduğu sosyal medya içerik üreticisi kanundan faydalanıyoruz. Sosyal medya içerik üreticisi belgemizi dijital vergi dersinden alıp buraya yüklüyoruz. Aynı zamanda bankada açtırdığımız sosyal medya içerik üreticisi hesabımızın da belgesini devlete bildirip belgelerin bölümüne yüklüyoruz. Ödeme esnasında ne yapıyoruz? Bu hesabı kullanıyoruz arkadaşlar. Bayilik sadece mağaza alan kişilerde bayilik gözükmez. İkisi bir arada paket alan partnerlikle birlikte paket alan kişilerde bayilik kısmı gözükür. Ben Premium Plus mağaza sahibi olduğum için bayilik bende de var. Bayiliğin genel bakışına şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, 7 yıldız bayi olduğumu sunumda söylemiştim. 8 yıldız bayiye de oldukça az bir şey kaldı. Her e-ticaret mağazası satışında, her bu paketlerin satışında arkadaşlar sistem bir puan veriyor ve buna göre de sizin yıldız bayilik seviyelerinizi yükseltiyor. Ürün satışında 1 milyon 949 bine ulaşmışım toplamda. Fakat toplam bayilikle birlikte kazanca baktığınızda arkadaşlar, birisi sadece ciro ama birinin kazancına baktığınızda 3 milyon TL'lik bir kazanca ulaşmışım. İşte bu ay aylık cirom 11.240 lira 2 gün içerisinde 12.270 TL'lik de bir gelirim olmuş arkadaşlar. Bütün her şeyi ne yapabiliyoruz? Şeffaf olarak buradan takip edebiliyoruz. Bayilik kısmına geldiğimizde burada potansiyel müşteri diye şimdi yeni bir yazılım arkadaşlar özellik geldi. Bayiler olarak müşterilerimizi artık müşteri paneline, potansiyel müşteri paneline işleyip buradan daha verimli şekilde takibini yapabiliyoruz arkadaşlar. Burası bir Ar-Ge projesi olduğu için sürekli olarak gelişim devam ediyor. Oldukça önemli.
Funnel'dan daha sonra bayilerimize bahsederiz. Mağazama geçtik. Mağaza bilgileri bölümünde istediğiniz anda logonuzu vesaire ne yapabiliyorsunuz? Değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Favikonunuzu, işte Google anahtar kelimelerinizi istediğiniz gibi girip istediğiniz zaman da değiştirebiliyorsunuz. Engellenen tedarikçiler. Yani mağazanızdaki her tedarikçi illa satacaksınız diye bir şey yok. İstediğiniz, beğenmediğiniz, fiyatlarından hoşlanmadığınız, resimlerinden hoşlanmadığınız bir tedarikçiyi tak diye ne yapabilirsiniz? Buraya yazıp tedarikçi arkadaşlar sistemden, kendi mağazanızdan atabilirsiniz, yasaklayabilirsiniz. Minimum satıcı primi. Şunu diyebilirsiniz. Benim %15'in altında veren tedarikçiler benim mağazamda sergilenmesin diyebilirsiniz arkadaşlar. İşte belirli ürünleri listele ya da yasaklı ürünleri listele deyip sadece istemediğiniz ürünleri yasaklayabilirsiniz mağazanızdan. Evet, sosyal medya sayfalarının linklerini buraya koyduğunuzda, kaydet dediğinizde arkadaşlar sosyal medya linkleriniz de mağazanızın altında ne yapar? Yerlerini alırlar arkadaşlar. Evet, hemen mağazam kısmına geldik. Mağaza bilgilerini bitirdik. Web sitesi dizayna gelelim arkadaşlar. Web sitesi dizayna geldiğinizde ana dizayn satır ekle deyip buraya tıkladığınızda bütün satırlar, halihazırdaki orijinal satırlar gelir. Bu satırlar üzerinden mağazanızda istediğiniz gibi değişiklik yapabilirsiniz. Ya da sayfaya satır ekle deyip arkadaşlar mağazanızı sil baştan kendiniz dizayn edebilirsiniz. Menü oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tüm kategorileri kendiniz oluşturabilir. Kategoriler arasında istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz? Yer değişimi vesaire yapabilirsiniz. Özel kampanyalar oluşturabilirsiniz. Ayrı firmaların ürünlerini tek bir danışana sattığınızda arkadaşlar sepet oluşturup o sepetin linkini ne yapabilirsiniz? Müşterinize atabilirsiniz. Hemen raporlar bölümüne gelelim. Genel bakış zaten biraz önce görmüştük arkadaşlar. Gelirlerin bölümüne bir bakalım. Bakın bu kanun sosyal medya içerik üreticisi kanunu Ağustos ayında çıktı. Onun için Ağustos ayından itibaren puanlarım diye bir bölüm vardı arkadaşlar. O zamana kadar puanlarım işliyordu. Ağustos ayından, 2024 Ağustos ayından beri de gelirlerim hanesine dönüştü. Arkadaşlar baktığınızda 2024 Ağustos'tan bu yana, yani yaklaşık 10 ay olmuş pozisyonda. Temmuz, Ağustos dersek 2 ay, 10 aylık bir dilimde 1 milyon 416 bin liralık bir kazanç elde etmişim 10 ayda. Yani aylık ortalaması neye gelir? 141 bin liraya gelir arkadaşlar. Şimdi bu aya bakıyoruz. Bu ay baktığımızda ayın biri ile birinden itibaren getir dediğimiz arkadaşlar biraz önce görmüştük. 12.276 liralık bir gelir. Ne kadar aracı geliri, ne kadar satıcı geliri almışım hepsini görebiliyoruz. Bakın en başta bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Her perşembe ödeme günüdür. Ne yapmışım? Bu gece 23.14'te 38.345 TL ödeme talep etmişim. Yarın perşembe arkadaşlar. Yarın ne olacak? Bu para benim hesabıma geçecek ve buradan da devlet %15 gelir vergisini kesecek arkadaşlar. Şimdi hemen raporlar bölümüne tekrar geldim.
Bireysel ödeme talebine girelim. Tabii ki parayı biraz önce istediğim için burada şu an kuruş kalmış pozisyonda. Parayı da buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? İstiyoruz. Her perşembe günü ne oluyor? Hesabımıza geçiyor istediğimiz para. Evet, raporlar bölümüne devam edelim. Satış raporu. Hemen şöyle bir girelim. Arkadaşlar satış raporunda şurayı ayın birinden itibaren getir diyelim. 1 Temmuz'dan itibaren. Bakın şu an 3'ü gecesindeyiz şu anda. Yani ikisini bitirdik. Üçünde. Yani 2 gün daha tam satışımız oldu. Getir diyorum. 2 gün içerisinde kime sattım, ne kadar sattım. 11.240 lira satış yapmışım. Ayın birindeki satışım burada. Kime olduğu, hangi firmanın olduğu arkadaşlar. Tüm detaylarıyla yazıyor. Kargoya verilmiş birindeki, yani dünkü ürün. Bugünkü ürünler arkadaşlar işte yeni sipariş. Bakıyoruz 1750 liralık üye işyeri siparişi kabul etmiş. Diğerleri gene yeni sipariş, yeni sipariş arkadaşlar. Buradan tüm detaylarını ne yapabiliyorum? Satışlarımın görebiliyorum, takip edebiliyorum her aşamasını. Raporlar bölümüne geldik tekrar. Tedarikçi raporuna girdik. Tedarikçi raporundan hangi firma, hangi üründe bize ne kadar satıcı primi varmış hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Sıralama seçeneğinden diyelim ki satıcı primi yüksekten düşüğe doğru getir diyelim. Bastığımızda arkadaşlar şöyle gelecek. Bakın en yüksek veren %55 vermiş. Bu satıcı prim olarak gördüğümüz yer aslında mağaza sahibinin satış fiyatı üzerinden çıplak kazancıdır. Yani 1000 liralık bir ürün sattığınızda burada ne yaparsınız? 550 TL kazanç elde edersiniz. %55, %49, %45, %45, %40'lar var bayağı bir arkadaşlar. Ve sayfa sayfa ne yapıyor? Bu devam ediyor. İstediğiniz gibi burada filtreleyebilirsiniz, görebilirsiniz arkadaşlar. Ya da şöyle diyebilirsiniz, satış cirosuna göre bana getir dediğinizde ne yapar? Burada en çok satılan ürünleri yapay zeka ile bunu yapıyor arkadaşlar. Size sıralar. Siz de bu sistemde en çok satılan ürünler ve kar marjlarıyla birlikte görürsünüz. İşte bakın gördüğünüz gibi birinci sıra %30 satıcı primi, %30. Genelde en çok satılan ürünler %30 ortalamalı satıcı primine aitmiş. Geldik raporlar bölümü tekrar. Mağazalarım. Arkadaşlar burada hangi mağaza satış yaptığınız mağazadan kim ne kadar ciro yapmış hepsini görebilirsiniz. Yine tedarikçiler içerisinden de hangi tedarikçiniz ne kadar ciro yapmış vesaire buradan takip etmeniz mümkün. Uygulama merkezine geldik arkadaşlar. Bayi olarak premium paket, premium partner paket, plus paket, tedarikçi ekle, funnel sayfası ekle gibi arkadaşlar satış şeyleriniz burada görürsünüz. Pazarlama alanına geldiğinizde Instagram Shop, Cimri, Facebook, Google Merchant gibi Entegre buralardaki entegrasyon kodlarını gelip buraya yerleştirdiğinizde sosyal medyayla entegrasyonunuzu yapabilirsiniz. Pazar yerlerine geldiğinizde burası tedarikçileri ilgilendiren bir konu. Bir tedarikçi Trendyol'da satış yapıyorsa oradaki ürünleri birkaç tıkla arkadaşlar ne yapabilir? Bizim mağazalarımıza otomatik olarak yükleyebilir. Sosyal medyaya baktığınızda Google Analytics, Google Tag Manager, Google Search Console, Facebook Pixel, Yandex Doğrulama, Bing vesaire gibi birçok istatistiki veriyi bu aracılar vasıtasıyla ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Çekebilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz. Promosyonlara geldiğimizde yine bu tedarikçileri ilgilendiriyor. Sepette şu kadar indirim, hediye çeki kupon, ikinci sepette 1 TL, ikinci sepette yüzde şu kadar indirimli, ikinci sepette tek fiyat, bir alana bir bedava, 3 al 2 öde, 4 al 3 öde gibi kampanyaları anlık olarak ya da özel günlerde düzenleyebiliyorlar. Kargo firmalarına baktığınızda yurt içi MNG, PTT, Sürat, Aras gibi birçok kargoyla entegrasyonumuz var. Tedarikçiler ister kendi firmalarıyla ister mağazan olsun anlaşmalı kargolarıyla yollayabilirler. Tema ve app'lere bakıyorsunuz arkadaşlar. Anlık saniyeler içerisinde app değiştirebilirsiniz. Benim mağaza nasıldı arkadaşlar? Bakın böyleydi. Hemen gelin bir app değiştirelim. Neye geçelim arkadaşlar? Kozmetik, ev yaşam. Hatta şöyle yapalım. Mücevher saate geçelim arkadaşlar. Mücevher saate bir kere bastım. Tema değiştirdi. Neredeydi mücevher saat? Buradaydı. Bastım arkadaşlar. Şimdilik renkleriyle oynamıyorum. Kaydet dedim. Bakın saniyeler içerisinde benim mağaza neye dönüşecek? Güncelle dedim arkadaşlar. Benim mağaza birden neye döndü arkadaşlar? Takıya döndü. Pırlantaya döndü. Görüyor musunuz? Kolyeler, saatler vesaire. Saniyeler içerisinde ne yapabiliyorsunuz? Geri çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben pazar yerime geri döneyim. Çünkü müşterilerim alışveriş yapabilirler. Benim pazar yerime de alışıklar. Kaydet dedim arkadaşlar. Hemen tekrar geldim. Mağazamı bir açıyorum. Arkadaşlar güncelle diyorum. Bakın. Saniyeler içinde ne oldu? Geri döndü arkadaşlar. Bu müthiş bir fırsattır. Müthiş bir hizmettir. Bilginiz olsun. Evet. Tema ve app'leri de geçtik. Hemen uygulama merkezinde. Ondan sonra ne? Yapay zeka. Yapay zekada yine tedarikçilerimizi ilgilendiren bir konu var arkadaşlar. Burada da müthiş projeler geliştirilmeye devam ediyor. Akademi kısmına geldiğinizde hadi başlayalım kısmı var arkadaşlar. Mağaza ismi nasıl alınır? DNS nasıl yönlendirilir? Mağazada nasıl alışveriş yapılır? Yani en basit konudan başlamış. Bütün konular tek tek arkadaşlar videolar ve eğitimler şeklinde sunulmuş. Yine akademiye bastık. Videolar eğitimlere girdik. Bakın en baştaki eğitime basacağım. 18 bölüm arkadaşlar. Ürün satışı, yol haritası eğitimi ve ürün satışı detay eğitimler var.
Tedarikçiyi nasıl seçeceksiniz? Sosyal medyada içeriği nasıl paylaşacaksınız? Kanca kelime nedir? Nelere dikkat edeceksiniz? Nasıl sponsorlu reklama çıkacaksınız? Ve Instagram sayfalarının incelenmesi, başarılı sayfalar ne yapmış, başarısız sayfaların sıkıntısı ne gibi bütün her şeye bu eğitimlerde hakim olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen tekrar geldik. İşte tedarikçi eğitimi, stok ürün satışı, pilot çalışma gibi birçok eğitim mevcut akademide. Telegram gruplarına basıp bütün Telegram gruplarımıza buradan dahil olabilirsiniz. Web sitenizi nasıl dizayn edeceğinizi buradan bakabilirsiniz. Tedarikçi ile ilgili bütün konuları da yine tedarikçi bölümünü açtığınızda arkadaşlar tek tek bütün konulara yine video ve PDF olarak ulaşabilirsiniz. Duyurular bölümünde tüm duyuruları anlık olarak görebilir, uygulamanızda dahil. Destek bölümünden de 7/24 arkadaşlar görüş ve önerilerinizi, şikayetlerinizi vesaire yazabilirsiniz. Mutlaka hepsi cevaplanır. Ben de olduğu gibi bakın sayfalarca görüş ve öneri sunmuşum ve mutlaka arkadaşlar cevaplanmış pozisyonda.